Merhaba arkadaşlar, onun tam sayı kuvvetlerini işleyeceğiz. Üslü ifadelere devam ediyoruz. on üzeri bir arkadaşlar ondur. Onu bir, bütün sayıların birinci kuvveti kendisiydi. Onun karesi arkadaşlar onu iki defa yan yana çarptığında yüz yapar. Yani onun on, onun üssü olan sayıları çarptığımız zaman üs kadar sıfır oluşur. on üzeri üç çarptığım zaman arkadaşlar bin yapar. üç tane onu yan yana çarpıyorsun. on üzeri dördü çarparsan dört tane sıfır gelir. on üzeri beş için arkadaşlar beş tane sıfır yazman gerekir. Peki negatif olduğu zaman nasıl oluyor üst? Negatif üst takla attırıyordu hatırlarsanız. on üzeri eksi bir demek bir bölü on demek arkadaşlar. E bir bölü on nasıl yazacağım ben? Ben onu da sıfır virgül biri ona bölersem virgülden sonra onda birler basamağı. Bir şeyi ona bölüyorsan virgülden sonra bir basamak gelecek. sıfır virgül bir olacak. on üzeri eksi iki. on üzeri eksi ikiyi ben bir bölü yüz olarak görmeliyim. Bunu şu şekilde yazıyorum çünkü bunu biraz sonra çözümlemede göreceğiz. Ondan sonra daha iyi anlayacaksınız. on üzeri eksi ikiyi de ben bir bölü yüz şeklinde yazarım. on üzeri eksi üç nedir? bir bölü bindir arkadaşlar. on üzeri eksi dört bir bölü on bin ve on üzeri eksi beş. Onu da ben arkadaşlar bir bölü yüz bin şeklinde yazabilirim. onun tam sayı kuvvetleri bu şekilde yazılabilir. on beş çarpı on üzeri üçü ben nasıl yazabilirim? on beşi yazarım arkadaşlar. Katsayı. Bakın on üzeri üçün katsayısı on beş. Katsayıyı aynen yazıyorum. on üzeri üçte de arkadaşlar üç tane sıfır var. üç tane sıfırı getirip ardına diziyorum. yedi çarpı on üzeri beş ne, nasıl yazılır? yedi yazıyorum. Burada beş tane sıfır var. beş defa onu yan yana çarparsam beş tane sıfır çıkar ortaya. beş tane sıfırı getiriyorum. Arkasına diziyorum. Buranın katsayısı yüz yetmiş dört. yüz yetmiş dört olan katsayımı yazıyorum. on üzeri üçten de üç tane sıfır gelir ve sayım bu olur. yüz yetmiş dört bin olur. Peki bu nasıl yazılır? altı çarpı on üzeri beş. Bunu da şöyle yazarsın. Virgülden sonraki basamak hesabı. Şöyle. Virgülden sonra on üzeri eksi beşte sıfır virgül, virgülden sonra beş basamak gitmelisin. bir, iki, üç, dört. Beşinci basamak katsayının son basamak, eğer katsayı tabi bir basamaklıysa katsayının kendisi olmak zorunda. Mesela yüz on dokuz çarpı on üzeri eksi yediyi nasıl yazabilirim? Şöyle yazabilirim. Virgülden sonra yedi basamak git demiş. Bir sıfırımı yaptım, virgülümü koydum. yedi basamak ilerleyeceğim. Ama katsayı kaç basamaktı? üç basamaklı. Son üç basamak zaten bu olacak. O zaman dört tane sıfır gidiyorum. bir, iki, üç, dört.
yüz on dokuzu da ardına yazıyorum. yüz on dokuz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamaklı bir sayı oldu mu? Oldu. üç yüz yetmiş beş çarpı on üzeri eksi altı. Virgülden sonra kaç basamak gidiyor? altı basamak. sıfır virgül. E altı basamağın üçü katsayının kendisi. O zaman üçü de sıfırlardan oluşacak. sıfır, sıfır, sıfır. Katsayıyı yazıyorum. üç yüz yetmiş beş olur arkadaşlar. O, bu sayı nasıl üslü olarak, onun tam sayı kuvvetleri olarak yazılabilir? Ben bunu on dokuz çarpı on üzeri kaç tane sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş. on üzeri beş olarak yazabilirim. Bu sayıyı nasıl yazarım? Katsayım yüz yirmi dokuz. on üzeri kaç sıfırım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. on üzeri altı diye yazabilirim. Bu sayıyı nasıl yazarım? bin dört yüz on üç çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sıfır var. on üzeri sekiz diye üslü olarak yazabilirim. Peki bunları nasıl yazacağım? Şimdi katsayı ne? bir. bir çarpı virgülden sonra kaç basamak var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Virgülden sonra sekiz basamak olduğu için bu on üzeri eksi sekizdir. biri yazmayabilirsiniz. Birçok soruda katsayı bir olduğu zaman verilmiyor arkadaşlar. Bunun katsayısı on üç. on üç çarpı on üzeri ne? Virgülden sonra kaç basamak var? bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak var. O zaman on üzeri eksi altı. Şunu yazalım. yüz doksan yedi. yüz doksan yedi benim katsayım. Virgülden sonra kaç basamağım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki basamak var. O zaman bu yüz doksan yedi çarpı on üzeri eksi on iki olur arkadaşlar. Çözümleme nasıl yapılır? Şimdi çözümlemede şöyle yapacaksın. Virgülden sonrası, yani virgülün sol tarafı, virgülün sağ tarafı. Buralar ona bölünüyor. Buralar onunla çarpılıyor. Onun katı olarak gidiyor. Şimdi burası hepimizin bildiği gibi birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı şeklinde gidiyor. Şimdi bu yüzler basamağı değil mi? Burası yüzler basamağı. Burası onlar basamağı ve burası birler basamağı. Burası binde birler basamağı arkadaşlar. Burası yüzde birler basamağı ve burası da onda birler basamağı arkadaşlar. Şimdi bu iş nasıl oluyor? Neden bu birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı? Şimdi virgülden sonrası onun tam sayı kuvvetleri şeklinde ilerler. Onun tam sayı derken aslında şöyle, onun doğal sayı kuvvetleri şeklinde ilerler. Yani on üzeri sıfır. Arkadaşlar ilki, şimdi ilk sayının üzerine sıfırı yazın.
İkincinin üzerine bir yazın. Buraya da iki yazın. Şimdi bu şu anlama geliyor. Burası on üzeri sıfırlar basamağı. on üzeri sıfır nedir peki? on üzeri sıfır birdir arkadaşlar. O yüzden burası birler basamağı. on üzeri sıfırlar basamağı. Burası on üzeri birler basamağı. on üzeri bir ondur. O zaman burası onlar basamağı. Burası da ikiye olan yerde onun ikinci kuvveti on üzeri ikiler basamağı. Yani on üzeri iki yüz olduğu için buraya ben yüzler basamağı diyorum. Bu bu şekilde gider. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye eklersiniz. Basamağı bulursunuz. Peki bu taraf nasıl gidiyor? Virgülden sonraki ilk basamak arkadaşlar. Buna eksi bir yazıyorum. İkincisine eksi iki, üçüncüsüne eksi üç yazıyorum. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Bu şu oluyor arkadaşlar. onun eksi birinci kuvveti. Yani bir bölü on. Yani onda birler basamağı. onun eksi ikinci kuvveti. bir bölü onun karesi. Yani bir bölü yüz. Yani yüzde birler basamağı. Burası da onun eksi üçüncü kuvveti arkadaşlar. Onun eksi üçüncü kuvvetine bir bölü bin, yani binde birler basamağı. Ha o zaman şöyle diyorum. İlkine sıfır, bir, iki, üç, dört diye gidiyorum. Virgülden sonra sağ taraf için de eksi bir, eksi iki, eksi üç gidiyorum ve basamaklarımı belirliyorum arkadaşlar. Bunların basamak değerini bu şekilde belirleyebilirim. Peki ben bu sayıyı çözümlenmiş haliyle yazmak istesem nasıl yazarım? Onu da söyleyelim. Şimdi bu sayının katsayısı ne? iki. Ben bunu iki çarpı kaçıncı ve hangi basamakta? Basamak değerini de yazıyorum. on üzeri iki artı. Bu sayı yedi arkadaşlar. Katsayısı yedi. Hangi basamakta? on üzeri birler basamağında çarpı on üzeri bir diyorum. Artı. Buradaki sayım arkadaşlar üç. Katsayım üç. on üzeri sıfır diyorum. Artı. Buradaki sayım beş arkadaşlar. on üzeri eksi birler basamağında artı. dört çarpı on üzeri eksi ikiler basamağı artı. Son olarak da arkadaşlar yedi çarpı on üzeri eksi üçler basamağı deyip bu şekilde çözümlenme, çözümleme yapıyorum. Bu bunun çözümlenmiş hali. Bununla ilgili şimdi sorular çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakalım. Yukarıda çözümlenmiş olarak verilen ondalık gösterim hangi sayıya aittir? Şimdi hazır çözümlemişler. Tamam. Biz de toparlayalım o zaman. on üzeri üç dediğim şey neydi? bindi değil mi? Binler basamağı. O zaman binler basamağının katsayısı ne? üç. Binler basamağına üç yazıyorum. Binler basamağından önce ne var? Yüzler basamağı var. Yani üçten önce ne gelmeli? Sıralama şöyle. Üslere bakıyorum. En büyük üs kim? En büyük pozitif üs. üç. En büyük pozitif üs üsse bu arkadaşlar binler basamağından başlamalı. Peki üçten önce ne gelmeli? üçten önce iki var. on üzeri iki. Peki on üzeri iki var mı burada? Hayır, yok. E on üzeri iki yoksa arkadaşlar katsayısı demek ki sıfırdır. Sıfırla çarpıldığı için yok burada. O yüzden yüzler basamağına sıfır yazıyorum. ikiden önce ne gelmeli? bir gelmeli. Onda birler, on üzeri birler basamağı, yani onlar basamağı. E onlar basamağı var mı? Var. Katsayısı ne? iki. O zaman iki yazıyorum onlar basamağına.
on üzeri birden sonra da on üzeri sıfır olmalıydı. Yani birler basamağı, o da yok. Yoksa onun yerine de sıfır yazıyorum. Virgülü koyuyorum. Şimdi virgülden sonrasına geçtim. Virgülden sonra ilk basamağım kim? on üzeri eksi bir basamağı. Eksi birden başlıyordu. Eksi bir var mı? Var. Katsayısında üç. Onda birler basamağına üç yazdım. Eksi birden sonra eksi iki gelmeli. Var mı? Var. Katsayısında beş. beşi yazıyorum. Yüzde birler basamağına. Eksi ikiden sonra eksi üç gelmeliydi ama eksi üç yok. Onun yerine sıfır yazıyorum. Eksi üçten sonra eksi dört gelmeli. Var mı? Var. on üzeri eksi dört var ama katsayı yok. Arkadaşlar katsayı yazılmamışsa birdir. bir etkisiz eleman olduğu için çarpmada yazılmıyor. Buraya yazılabilir ama yazılmamışsa o birdir. Bunun yerine de bir yazıyorum. Bu arkadaşlar bu sayının çözümlenmiş hali. Şimdi bir tane sayıyı biz çözümleyelim arkadaşlar. Mesela üç yüz yetmiş altı virgül sıfır yetmiş dört diyelim. Şimdi ben bunu nasıl çözümlüyordum? Kuralımız şuydu değil mi? Şimdi bu tarafa şöyle yazıyorum. sıfır, bir, iki, devam etse üç, dört, beş diye gideceğim. Bu tarafa da arkadaşlar eksi bir, eksi iki ve eksi üçü yazıyorum. Şimdi bu üzerine yazdıklarım onun kuvvetleri arkadaşlar. O zaman şöyle diyorum. Bu şöyle çözümlenir. Katsayı ne? üç. on üzeri ne? Yüzler basamağında olduğu için on üzeri iki diye yazıyorum. Üzerine yazmışım. Artı. Ben bunu şöyle çözümlüyorum. yedi çarpı on üzeri bir artı altı çarpı on üzeri sıfır. on üzeri sıfır bir olduğu için bunu da yazmasa olur. Çünkü on üzeri sıfır birdir. Direkt altı yazabilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Artı sıfır çarpı on üzeri eksi bir. sıfır çarpma işlemini yutan eleman olduğu için genelde yazılmaz. Biz de yazmayalım. yedi çarpı on üzeri eksi iki, dört çarpı on üzeri eksi üç diye arkadaşlar çözümlenir. Bunların bu şekilde çözümleyebilirim. Şimdi sorumuza geçelim. Bir markette alışveriş yapan Ayşe Hanım'ın aldığı ürünlerin çözümlenmiş hali tabloda verilmiştir. yüz T L veren Ayşe Hanım'ın alacağı para üstünün çözümlenmiş halini bulunuz. Şimdi bir kere çözümlenmiş hali verilmiş. Biz toparlayalım bunları. Buradaki en büyük sayı bir olduğu için arkadaşlar o zaman bu onlar basamağı on üzeri bir on olduğu için onlar basamağından başlıyor. Onlar basamağının katsayısı iki olduğu için bu iki. on üzeri sıfır birler basamağıydı. Birler basamağına beş yazıyorum. Ondan sonra zaten virgül atıyorum. Onda birler basamağına geçeceğim. on üzeri eksi birin katsayısı yazmamışsa birdi arkadaşlar. on üzeri eksi ikinin katsayısı iki olduğu için burası yirmi beş virgül on iki oldu. Şimdi deterjan almış. Deterjan kaç lira? on üzeri bir onlar basamağıydı. Onlar basamağına dördü getir. Tamam.
E birden sonra sıfır gelmeliydi. Onun üzeri sıfırlar basamağı yok. Yoksa arkadaşlar onun katsayısı sıfır olduğu için yoktur. Oraya sıfır yazıyorum yerine. Olmayan yerine sıfır yazıyoruz. E, virgülden sonra eksi bir gelmeliydi. Onun üzeri eksi bir yok. Onun yerine de sıfır yazıyorum. Sonra on üzeri eksi iki gelmeliydi. Var mı? Var. Katsayısında üç. Onun yerine üç yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra onda bir, onlar basamağı on üzeri bir. bir olduğu için onlar basamağına bir. on üzeri sıfır olmadığı için sıfır. on üzeri eksi bir beş olduğu için katsayısı beş. on üzeri eksi ikinin katsayısı üç olduğu için üçü getiriyorum. Şimdi benden ne istiyor? Verdiği paranın para üstünü çözümle diyor. Peki ne kadar para verdi? Bu paraları verdi. Arkadaşlar şimdi ben bunları nasıl toplayacağım? Toplaması çok basit. Şimdi alt alta yazıyorsun. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyorsun. yirmi beş virgül on iki, kırk virgül sıfır üç, sonra on virgül elli üç diye yazıyorsun. Virgül yokmuş gibi toplamanı yap. iki üç daha beş, beş üç daha sekiz, bir beş daha altı, beş, iki dört daha altı, bir daha yedi. yetmiş beş virgül altmış sekiz etti. Virgülü aynen aynı hizada aşağı indir. yetmiş beş virgül altmış sekiz. Peki ne kadar para verdi bu? yüz lira verdi. O zaman ben yüz liradan para üstünü bulmak için ve e, aldığım ürünlerin tuttuğu parayı çıkarmam lazım. yetmiş beş virgül altmış sekizi çıkartıyorum. Burada virgül olmadığı için arkadaşlar, yani birler basamağı birler basamağının, onlar basamağı onlar basamağının altına gelecek şekilde yapmalısın. Virgülden sonrası bu tarafa kayacak. Bunun virgülü yok. Şimdi şöyle yapıyorum. Ben bunu nasıl çıkaracağım peki? Çıkarma da aynı arkadaşlar. Buna da bir tane virgül at. Virgülden sonra iki basamak olduğu için iki tane sıfır at. Virgülden sonraki sıfırların hiçbir etkisi yok arkadaşlar. Sayı olmadığı için. O zaman bundan bunu çıkartıyorum. Nasıl çıkaracağım peki? Arkadaşlar normal çıkarmanı yap. Ondan sonra virgül atarsın. Virgül yokmuş gibi düşünüyorum. Sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşuya gittim. Bunda da yok. Komşuya gittim. Komşuya gittim. Bu biri aldım. Şimdi burası on oldu. Bu buna bir birlik verdi. Burada dokuz kaldı mı? Bu da buna birlik verdi. dokuz kaldı. Bu da ondu. Buna birlik verdi. dokuz kaldı. Burası on. ondan sekiz çıkardım iki. dokuzdan altı çıkardım üç. dokuzdan beş çıkardım dört. dokuzdan yedi çıkardım iki. yirmi dört virgül otuz iki oldu. Bunu ne, ne istiyor benden? Çözümle diyor. Tamam. yirmi dört virgül otuz ikiyi çözümlüyorum. İlkine sıfır, sonra bir yazıyordum sola doğru. Virgülden sağa doğru da önce eksi bir, sonra eksi iki, sonra eksi üç, sonra eksi dört diye gidiyordum. Çözüm diyorum. Bu o zaman iki çarpı on üzeri bir artı dört çarpı on üzeri sıfır artı üç çarpı üzerinde eksi bir olduğu için on üzeri eksi bir, iki çarpı on üzeri üzerinde eksi iki olduğu için eksi iki. Bu, bu sayının çözümlenmiş halidir arkadaşlar. Sayıları onun tam sayı kuvveti olarak yazma. <clears throat> Şimdi yüz otuz dokuz çarpı on üzeri yedi sayısını onun tam sayı kuvvetleri versiyonları şeklinde yazalım. Nasıl? Yani şöyle istiyorum aslında. Şimdi şöyle diyorum. Ben bunu mesela buraya bir virgül atsam acaba ne olur? Ben bunu on üç virgül dokuz diye yazsam on üzeri kaç yazacağım buraya? Şimdi arkadaşlar sen bunu ona bölüyorsun, tamam mı? Bunu küçültmek istiyorsun. Burası yüz otuz dokuzdu, sen on üç virgül dokuz olarak yazmak istiyorsun. Bunun için bir kere ona bölmen lazım. Sen bunu ona böldüğün için işlem değişmesin diye burayı da on işlemi bir daha bir de on ile çarpman lazım. Burayı ona böldün, burayı on ile çarptın. Burayı bir kere daha on ile çarparsan burası on üzeri sekiz olur arkadaşlar. Pratik yol ne? Pratik yol şu. Şimdi ben bunu bir adım küçültürsem, bunu bir adım küçültürsem bu bir adım büyüyecek. yediye bir ekle sekiz. Peki bir adım daha küçültmek istiyorum. Ben bunu on üç virgül dokuz değil de bir virgül otuz dokuz, yani bir virgül daha gelmek istiyorum. bir virgül otuz dokuz çarpı on üzeri. Şimdi ben bunu bir adım daha küçülttüm değil mi? Bir virgül daha geldim. Bu bir adım daha küçüldüğü için bu bir adım daha büyüyecek. sekize bir ekle dokuz. Ben bunu bir adım daha küçülteyim. sıfır virgül yüz otuz dokuz çarpı on üzeri. Arkadaşlar bir adım daha küçülürse bu bir adım daha büyür. on üzeri on olur. Peki şu sayıya bakalım. Bu sayı bu sayıya eşittir arkadaşlar. yüz otuz dokuz çarpı on üzeri yedi sıfır virgül yüz otuz dokuz çarpı on üzeri ona eşittir. üç tane onu al bununla çarp, yine yüz otuz dokuz olur. on üzeri yedi olmuş olur. Şu sayıyı büyütelim. Tamam, ben bunu büyütmek istiyorum. bir virgül kayarsam sağa doğru sayı büyür. üç virgül yetmiş sekiz olur. Ben bunu büyütüyorsam bu küçülecek değil mi? Ben bunu bir adım büyüttüğüm için bu bir adım küçülecek. Bakın, sayıyı sen bir adım büyütürsen bu küçülür, bu büyürse bu küçülür, bu küçülürse bu büyür, tamam mı? O zaman şöyle diyorum, ben bunu bir adım büyüttüm. O zaman bu küçülecek bir adım. E on üzeri eksi beşe bir ekle arkadaşlar. bir çıkar on üzeri eksi beşten, küçülecek ya, çıkaracaksın. on üzeri eksi beşten eksi beşten bir çıkar, eksi beş, eksi bir, eksi altı olur. Burası on üzeri eksi altı oldu. Peki ben bunu bir adım daha büyüteyim. Burası otuz yedi virgül sekiz olsun. üç virgül yetmiş sekizdi. bir virgül daha geldim. Burası bir adım daha büyüdü. Bu bir adım büyürse bu bir adım küçülürdü. Küçüldü o zaman. on üzeri eksi altı. Küçültmek ne demek? bir çıkar demek. bir çıkar. Eksi altıdan bir çıkar. Eksi yedi. Ben bunu bir adım daha büyüteyim o zaman. üç yüz yetmiş sekiz. Bu üç yüz yetmiş sekiz olursa bir adım daha büyüttüğüm için, pardon, direkt iki adım büyüttüm değil mi? Tamam, iki, pardon. Bir adım buraya geldim, evet bir adım büyüttüm. Bir adım büyüttüğüm için şöyle diyorum. Bu da bir adım küçülecek. E bir adım küçült bunu. Eksiden bir daha çıkar. on üzeri eksi sekiz. Bu sayı bu sayıya, bu sayıların hepsi birbirine eşittir arkadaşlar. Mesela bu sayıyı küçültelim. Ben bunu bir adım küçülttüm. Yani beş yüz yetmiş bir virgül dokuz yaptım.
Peki üssü ne olur? Şimdi bu küçülürse bu büyür. Tam tersi. Bu küçüldüğü için bu büyüdü. Bu büyüsün. Büyümek bir adım bunu küçültürsem bunu bir adım büyüteceğim. Bir adım büyüt. Eksi üçe bir ekle. Büyütmek için topluyorsun. Küçültmek için çıkarıyorsun. Büyüyecekse eksi üçe bir ekliyorum. Eksi dört. Bunu bir adım daha küçültüyorum. Ben bunu elli yedi virgül on dokuz şeklinde yazıyorum. on üzeri eksi dörttü. Bu bir adım küçüldüğü için bu bir adım büyüyecek. Büyüt onu bir adım. Eksi dörde bir ekle. Eksi üç. Bunu bir adım daha küçültelim. beş virgül yedi yüz on dokuz. Bu bir adım daha küçüldü. O zaman bu bir adım daha büyüyecek. Eksi üçe bir ekle. Eksi iki olur arkadaşlar. Bu böyle yapılabilir.